Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Suna, Safet, Kazım, Seyran arkadaşlar düğün salonuna gelmişler. Kamera arkası görüntülerini şu an görüyorsunuz. Suna gelinlikte, yanında Seyran var arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Düğün akşamı zaten Abdin Sunan'ı kaçıracak arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Sizler de yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Hepinizi yorumları bekliyorum. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Fragman gelince de sizler için paylaşacağım. Bizi takipte kalın da zaten anında haberdar olabilecek. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.